Arkadaşlar merhabalar. Bugün sabah kahvaltısı için yoğurtlu yumurta yapacağım. Bunu biz çok severek tüketiyoruz. Bunu da bugün sizinle paylaşmak istedim. Burada üç tane yumurtam var. Kişi sayısına göre bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı kadar var yok arası unum var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Üzeri için yoğurdum, pul biberim, bir diş sarımsağım da az bir şey de maydanozum var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Yumurtalarımı kırıyorum. Üzerine tuzumu ilave ediyorum. Bunu birazcık çırpacağım. Üzerine bir yarısını ilave edip bir bakacağım. Tamam, bu kadar yeterli. Arkadaşlar, bir yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Bunu tavamın içinde eritiyorum. Üzerine yumurtamı döküp güzelce pişireceğim. Birazcık da sıvı yağ ilave edeyim. Ayarı yüksek ısıda olsun. İyice ısı. Şimdi tavamıza döküyoruz. Arkadaşlar ben diğer tarafını da çevirdim. Her iki tarafı da pişecek. Daha sonra alacağım. Benim burada e, bir diş sarımsağım vardı. Onu yoğurdumun içine küçücük küçücük doğrayacağım. Üzeri için. Arkadaşlar bakın bu tarafı pişti. Bu yüzünü de böyle çeviriyorum. Bu tarafı da aynı şekilde pişti. Şöyle bir çatalla da bunu size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bunu şimdi ben dilimleyeceğim.
Kayık tabağımıza bu şekilde yumurtamızı aldık. Kenarda da çırpmış olduğumuz yoğurdumuz vardı. Bunu yumurtamızın üzerine böyle gezdireceğiz. Evdekilerin kahvaltıda çok severek tükettiği bir yumurta türü. Sizler de inşallah denersiniz, beğenirsiniz. Videomu da beğenirsiniz inşallah. Bu şekilde her yerine yayıyorum. Sonra üzerine sos yapacağım. Arkadaşlar tavama iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Üzerine de pul biber ekleyeceğim. O biraz ısınınca. Arkadaşlar yağım ısındı. Pul biberimi döküyorum. Yanmasın biberim. Bunu yumurtamın üzerine gezdireceğim. Arkadaşlar son rötuşta üzerine maydanoz çok yakışıyor. Çok güzel oluyor. Bu şekilde ben kahvaltılık hazırladım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.